Koleji'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinin fiil konusuna devam ediyoruz. Haber kiplerini en son işledik. Şimdi ise dilek ve tasarlama kiplerini beraberce işliyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle görüyorsunuz. Evet, dilek tasarlama kipleri hangileridir? Ee, şart kipi, gereklilik kipi, istek kipi ve emir kipi olarak dört, dört gruba ayırıyoruz. Bakalım dilek tasarlama kipleri nelermiş? Eyleme zaman anlamı katmayan ancak eklendiği eyleme gereklilik, istek, şart, emir gibi anlatım durumları katan kiplerdir diyoruz. Evet, ilk olarak gereklilik kipine bakalım arkadaşlar. Neymiş bakalım? Eyleme gereklilik anlamı katar. Eylem kök ve gövdelerine getirilen meli malı eki ile yapılır. Örnek verelim. İyi puan almak için çok çalışmalısın. Oradaki malı bizim gereklilik kipimiz olacak arkadaşlar. Bir diğer örneğimize bakalım. Onun her söz her sözünü dinlemelisin. Evet, dinlemelisin. Yani bir gereklilik var. Dinlemek zorundasın gibi hissettiriliyor. Sorunlarınızı tek başınıza çözmelisiniz. Oradaki meli eki bizim gereklilik kipimiz olacak arkadaşlar. Evet, ikinci olarak şart kipine bakalım. Şart koşul. Eyleme şart koşul anlamı katar. Eylem kök ve gövdelerine getirilen S S A eki ile yapılır. Dikkat ediyoruz, S S A eki. Gereklilik kipinde hangi ekimiz vardı? Meli malı. Şimdi şart kipine bakalım. S S A ekini arayıp bulacağız. Örnek verelim. Akşam bize gelseniz çok iyi olur diyelim. Gelse S S A. İşlerini zamanında bitirsen, oradaki S S A, S e, eki şart kipi olarak karşımıza çıkıyor. Rahat edersin. Yani bir nevi neden sonuç ilişkisi de olabiliyor. Onu yaparsan böyle olur. Şunu yaparsan bakın S S A şart. Evet, üçüncü e, grubumuza geçelim. İstek kipi. İstek kipi neymiş bakalım. Eyleme istek anlamı katar. Eylem kök ve gövdelerine getirilen E A eki ile yapılır. Biraz dikkat edersek e, gereklilik kipinde ne vardı? Meli malı. Şart kipinde ne vardı? S S A. İstek kipinde ise E A eki var arkadaşlar. Şimdi örnekle bakalım. İyilik yapalım, iyilik bulalım. Oradaki yap A sözcüğü istek kipi anlamına geliyor. Ve bulalım kelimesinde de yine A, A eki bizim istek kipimiz anlamına geliyor. Evet, akşam yemeği ben yapayım. Burada bir istek var değil mi? Ben yapayım. Bu kitabı bir haftaya bitirelim. Bir isteğimiz var. Ee, yine de bir dileğimiz var aslında. Dilek tasarlama kiplerini işlediğimiz için bitirelim istiyorum ben. Evet, son olarak emir kipine bakalım. Eyleme emir anlamı katar. Emir kipinin eki yok. Eylem kök ya da gövdesi ya da yalın halde kullanılır arkadaşlar. Ya da eylemi kök ve gövdesine kişi eki getirilir. Birinci tekil ve birinci çoğul emir çekimi yapılamaz kesinlikle. Kişi kendine çünkü emir veremez. Evet, örneklerle bakalım. İnsanlarla iyi geçin. Bakın emir veriyor size. Geçin. Ona söyle, ona söyle. Akşam yanıma uğrasın. Uğrayabilir mi demiyorum. Bak uğrasın diyorum. Emir veriyorum. Mutlaka gelmeli. O kedi buraya gelecek misali. Evet, bir uyarımız var bakalım. Türkçedeki bütün eylemler yalın durumdayken emir anlamı içerir. Mesela oku, sev, gel, anla, yat ve yaklaş. Evet arkadaşlar, şimdi bir tekrar yapalım tekrardan. Dilek tasarlama kiplerinden dört tanesinden bahsettik. Zaten dört tane var. Birincisi gereklilik kipi. Benim gereklilik kipimdeki ekim neydi? Meli malı ekiydi. Şart kipine bakalım. Şart kipinde ne vardı? S, sa eki. İstek kipinde ne vardı? E, A arkadaşlar. Peki emir kipinde ne vardı? Hiçbir ek yoktu. Direkt sadece e, fiilleri yalın halde kullanıyorduk. İşte oku, sev, gel, anla, yat, yak, yaklaş e, gibi eksiz olarak kullanılan fiillerimizdir. Evet. Şimdi bir diğer konumuza geçelim. Eylem kiplerinde anlam, kip, zaman kayması. Eylemde kullanılan kip ile eylemin yapılış zamanının cümledeki zaman anlamının birbiriyle uyuşmamasıdır. Ne demek istiyor? Yüklemdeki kip eki başka, zaman anlamı başkadır. Evet, örneklerle biraz daha somutlaştıralım arkadaşlar. Hafta sonu Çubuk'a gidiyoruz. Yani hafta sonu daha gelmemiş değil mi? Gelecek zamanda aslında bahsediyor. Daha gitmemişiz. Şu anda gitmiyoruz ama gideceğiz anlamı e, katıyor. Ama buradaki yor şimdiki zaman eki kullanıldığı için burada zaman kayması olmuştur.
Sabahları Seymenler Parkı'nda bir saat koşuyorum. Yani her zaman yaptığı şeyi e, yine şimdiki zamanla söylemiş ama aslında koşarım. Koşarım ne? Geniş zaman. Her zaman yaptığım iş anlamına gelir. Annemlere babam kırk yıl önce kırk yıl önce evlenirler ve üç çocukları olur. Şimdi evlenirler kelimesine bakalım. Aslında geçmiş zamanı kullanmış e, anlamında söylenmiş. Fakat yine geniş anlam kullanılmış. Burada düzeltip biz e, geçmiş zamanın miş mış ekini kullanıyoruz. Sonra e, olur kelimesine bakalım. Yine geniş zamanda kullanılmış fakat e, geçmiş zamanı e, kastettiği için biz e, olmuş ekini kullanmamız daha doğru olur. Burada bir zaman kayması olmuştur. Arkadaşlar biraz sessiz olalım. Yani burada istek kipi kullanılmış fakat burada aslında sessiz olun emir kipi kullanılması e, kastedilmiştir. Hayatımın hiçbir döneminde kimsesizleri, yoksulları ezmeyeceksin. E, ecek acak kullanılmış yine arkadaşlar. Fakat e, burada emir kipinin yine kullanılması gerekiyordu. Geçen gün seni arayan Ramazan olacak. Olacak, cek, cak eki yine kullanılmış fakat benim e, melimalı gereklilik kipinin kullanılmam gerekiyordu. Onun kastedilmiş. Evet, son olarak bir uyarımız var. Eylemde kip, anlam, zaman kayması Türkçenin zenginliklerinden, renklerinden biri olduğu için bir anlatım bozukluğu nedeni değildir. Evet arkadaşlar, buraya bir dikkat edelim. Bir anlatım bozukluğu kesinlikle değildir. Şimdi anlatım bozukluğu konusunda e, belki siz anlatım bozukluğu olarak görürsünüz. Fakat bu bir anlatım bozukluğu kesinlikle değildir arkadaşlar. Evet. Bugünkü dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Ee, neleri işledik? Dilek tasarlama kipleri e, dörde ayırdık. Şart kipi, istek kipi, gereklilik kipi ve emir kipi olarak. Bir de eylem kiplerinde zaman kayması. E, şimdiki zamanı olarak cümlede veriyor fakat geniş anlamı e, kastediyordur. Yine şimdiki zamanı veriyordur veya geçmiş zamanı kastediyordur. E, emir, ne bileyim, istek olarak veriyordur fakat emir olarak anlaşılıyordur. Ee, konumuzun sonuna geldik. İkinci derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.